Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Car Parking 3D para kodları söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım ki güzel bir video olur. Elimden geldiğince sizlere para kodlarını bulup bu şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar araba kodlarını sizlerle paylaşacağım. Elimde böyle araba kodları var. Elimden geldiğince bu tarz videolar çekmeye çalışıyorum. Kodlar falan araştırıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Sizlerle de hemen böyle video çekip paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir abone olursanız beni cidden arkadaşlar çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan geçelim para kodlarımıza. Şimdi arkadaşlar sağ en üstte bir tane artı yeri var. Paranın hemen sağ kısmına, oraya tıklıyoruz. Burada kod yazma yeri var. Bak kodu buraya gir diyor. Buraya tıklıyoruz. Şimdi buraya hemen kodlarımızı yazacağız. Hemen ilk kodumuzla başlayalım arkadaşlar. İlk kodumuz MNY ortadan tire 9 şöyle J P C 9. İlk kodumuz bu. Bakın sağ tarafa dikkat edin. 5000 paramız var. Tamam diyorum arkadaşlar. Ala tıklıyorum. 30.000 oldu. Yani bu kodumuz 25.000 bize para verdi. Şimdi geçelim ikinci kodumuza. Bu arada şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Bu MNY yazıyoruz ya. Yani MNY ortadan tireye kadar buraya kadar silin çünkü göstereceğim. Sizlere söyleyeceğim. Bütün kodlar MNY ortadan tire ile başlıyor. Yani boşuna her seferinde yazmanıza gerek yok. İkinci kodumuz XT, yani MNY ortadan tire XT 99A. Tamam diyorum. Al diyorum. Ve 55.000 paramız oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen geçelim, lafı hızlı uzatmadan böyle. Geçelim üçüncü kodumuza. MNY ortadan tire 682 şöyle 682 HM şöyle. Tamam diyorum arkadaşlar. Bakın sağ tarafa dikkat edin. 55.000 paramız var. Al diyorum. 80.000 paramız oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bitiyor mu? Bitmiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha kodumuz var. Şimdi MN'ye ortadan tire GJ kar yazıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ardından tamama tıklıyoruz. Ala tıklıyoruz. 90.000 oldu paramız. Bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Geçelim kaçıncı kodumuza? 2, 4, 5. kod olması lazım. MNY ortadan tire yine Z, E, 6. Bu kodumuz belki olmayabilir arkadaşlar. Bir bakalım. Ben emin değilim bu kodun çalıştığına, yani para verdiğine. Tamam diyorum. Al diyorum. Bu kod geçerli değil diyor. Tamam, bu yanlışmış arkadaşlar. Arada bir böyle kaynıyor, kusura bakmayın. Emin değildim zaten bu koddan da. Geçelim bir sonraki kodumuza. MNY ortadan tire DS 23X 23X.
Tamam diyorum. Bakın sağ tarafa dikkat edin. 90.000 paramız var. Al diyorum. 100.000 paramız oldu arkadaşlar. Çok iyi. Bitiyor mu? Bitmiyor. Devam ediyoruz hocam. Şimdi bir sonraki kodumuz. Hemen şöyle silelim. Şu klavye çok küçük burada, yazamıyorum çok. En son 23x demiştik. MN'ye ortadan tire H7. Şöyle H7 D6 D6 B yazıyoruz arkadaşlar. 100.000 paramız vardı. Bakalım kaç olacak. Al diyorum. 110.000 paramız oldu arkadaşlar. Çok iyi. Bitiyor mu? Bizde kod bitmez arkadaşlar. <laughs> Evet, devam ediyoruz abi. MN'ye ortadan tire 2, ondan sonra M W U 5 yazıyoruz arkadaşlar. Ardından tamam diyoruz ve ala tıklıyoruz. Abi 135.000 paramız oldu arkadaşlar. Çok iyi. Yine artıya tıklıyoruz. Bu kodumuz da arkadaşlar son. Ben zaten hani elimden geldiğince belki hani yeni kodlar olur bulurum falan, yine videosunu çekerim eğer ki bulabilirsem, bunu da söyleyeyim. Şimdi bir sonraki kodumuz, yani bu son kodumuz W95, şöyle W95 VE MN ortadan tire W95 VE 135.000 paramız var. Al diyoruz. 160.000 paramız oldu. Yani 5.000 zaten oyun ilk başta veriyordu. Yani oyuna ilk şey yaptığımızda 5000'imiz oluyordu. 155.000 yani para kodu söyledim arkadaşlar sizlere. Elimden geldiğince böyle kodları araştırıyorum, buluyorum. Sizlere böyle videolar çekiyorum. Umarım ki yararlı, güzel bir video olur. Video olmuştur daha doğrusu. Bir sonraki videomda da zaten araba kodları falan paylaşacağım arkadaşlar sizlere. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kanalıma bakıp izlersiniz arkadaşlar. Ya da ben linkini yapıştırabilir miyim bir yere? Hani açıklamaya, yorumlara, bir yerlere. Unutuyorum genelde ondan dolayı hani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.